Üniversitemize kayyum atandığından beri sürdürdüğümüz direnişin 51. günü. 51 gündür diyoruz ki başta Melih Bulu olmak üzere tüm kayyumlar gidene dek mücadelemiz devam edecek. Direnişimiz sanatla ve eylemliliklerimizle büyürken gözaltı ve tutuklamalar ile sindirilmeye çalışılıyor. Bugün birçok arkadaşımız tutuklu ve direnişin başından beri yüzlercemiz gözaltı ile bastırılmaya çalışıldı. Üniversite öğrencilerine kaçma şüphesi var denilerek şafak baskınları yapıldı. Kapılarımız kırıldı, ailelerimize silah doğrultuldu. Bazı arkadaşlarımız ev hapsinde elektronik kelepçelerle dört duvar arasına kapatıldı. Okulumuzun güvenlik görevlileri kayyumluk binasının önüne etten duvar örerek kimi koruduğunu ve kime karşı olduğunu bizlere açıkça gösterdi. Arkadaşlarımız bizzat güvenlik görevlileri tarafından teşhis edildi, isimleri polise verildi. Protestolar esnasında Güney Kapı'nın üzerinde LGBTİ artı bayrağı sallayan arkadaşımız oradan inemesin diye güvenlik görevlileri merdivenimize el koymaya çalıştı. Boğun sergi esnasında eserlerin asılmasına izin vermeyen güvenlikler Doğu ve Selahattin'i parmakla işaret ederek fişledi. Kayyum arkasına aldığı sivil ordusu yetmezmiş gibi güvenlik görevlilerini de kendisine siper ederek o koltukta oturmaya devam edeceğini sanıyor. Boğaziçi Üniversitesi ne kayyum rektörün ne de işbirlikçi güvenliklerindir. Okulumuza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Kampüsümüzde bizleri fişlemek, rahatsız ve taciz etmek için var olan sivil polisleri de istemiyoruz. Bu abluka derhal kaldırılmalıdır. YÖK, polis, medya,
bu abluka dağıtılacak. YÖK, polis, medya, bu abluka dağıtılacak.
Yine kayyumun ve devletin kolluk kuvveti haline gelen özel güvenliklerin fişlemeleri nedeniyle bir arkadaşımıza soruşturma açıldı. Türkiye'nin dört bir yanından direnişimize destek veren arkadaşlarımıza açılan soruşturmalar hukuksuzdur. İktidarın ve kayyumun direnişimizi yıldırma çabasını görüyoruz. Ama biz susmuyoruz, korkmuyoruz,
İtaat etmiyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi olmayan arkadaşlarımıza onlar terörist diyerek mücadelemizi bölmeye çalıştınız. Yetmedi, arkadaşlarımızı bunlar terör örgütü üyesi diyerek tutukladınız. Biz yalanlarınızı görüyoruz. Arkadaşlarımızın arkasındayız. Onları asla yalnız bırakmayacağız. Direnişimizi baltalamak için uygulamaya çalıştığınız hiçbir siyaset meyve vermiyor. Kutuplaşmıyoruz, dayanışıyoruz. Çünkü gözaltılar,
tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, Tutuklamalar! Baskılar bizi yıldıramaz!
LGBTİ artıları tüm Türkiye'de nefret objesi haline getirmek isteyenler okulumuzda baskıcı politikalarını dayatabilmek için atadıkları kayyuma bu LGBTİ artı kulübünü kapattırdılar. Biz biliyoruz ki kayyum Melih Bulu'nun her hareketi gibi kulübümüzün kapatılması da doğrudan iktidarın emridir. Ancak biz LGBTİ artılar bir kulüple var olmadık, bir kulüple de yok olmayacağız. Kulübümüzü yeniden açacağız. Hande Kader bursunu yine vereceğiz. Fobiniz varsa korkun çünkü yalnızca Boğaziçi'de değil tüm Türkiye'de eşitçe yaşamadan geri adım atmak yok. Bir kulüpte değil her yerdeyiz. Bu LGBTİ artı
onurumuzdur. Bu LGBTİ artı onurumuzdur. Bu LGBTİ artı onurumuzdur.
Taleplerimiz ilk günden beri açık ve nettir. 1. Başta Melih Bulu olmak üzere tüm kayyumlar derhal istifa etsin. 2. Gözaltında, ev hapsinde, tutuklu olan bütün arkadaşlarımız derhal serbest bırakılsın. 3. Bir darbe kurumu olan Yükseköğretim Kurumu kapatılsın. 4. Kampüslerimizi abluka altına alan polis okulu terk etsin. 5. LGBTİ artı öğrenciler ve tüm LGBTİ artıların temel insan hakları ve tüm anayasal hakları tanınsın. Tüm bunları ve dahasını söylemeye yüreğimiz yetiyor. Asla aşağı bakmayacağız. Direne!
Direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!